CR7'nin istatistikleri 59 maç, 83 gol, 24 asist. <laughs> Hepsi de legit normal maç. Bir daha deneyelim haydi. Bir kez daha deneyelim. Yani kötü bir kadro. O nasıl şut Ronaldo'cum ya? Offside olması lazım. Offside. Değil, offside yok, offside yok. İnanılmaz. Yapıştırır Mehmet Ali. Güzel, temiz. Evet, başımız belada. Hacı'dan gol yedik beyler. Speed boost. Güzel. Yapıştırır Mehmet Ali. Let's go. Bu kadar basit. Uzaktan vur. Kötü kart. Onu atman lazım abi. O kadar fazla, o kadar, o kadar fazla basmadım. Güzel. GG. Power shot vurdum. Peaky Blinders. Birazcık yaratıcı olun artık. Herkes aynı isim. Hoş. Let's go. Abi şunu nasıl... Aha bende. What is that man? Şans anı. Şans anı. Orada kalecinin alamaması bu arada oyunun şeyi yani. Oyun bana verdi. Momentum bana geçirdi. Böyle bir şey yok. Devam. Allah. Road to Cruyff diyor. Herifte Cruyff var abi. İsmini değiştir o zaman takımın. Offside verme. Let's go. Offside yok. Bu adam iyi galiba. Bu adam iyi. İyi, iyi temkinli oynayacağız. İyi başladık. Hadi. Let's go. Let's go. Adamın ismi fut Champs 1801 herif doğum tarihiyle fut Champs yapmış. GG. Mbappe Team of the Year. Allah'ım bu kadrolar ne böyle abi? Vinicius. Bu adam fucker yani. Fucker bu adam. Ne bu adam? Adam Marquinhos'u orta saha, Essien'i stoper oynatıyor. Prime. Vur artık. Let's go. Hadi. Herifin kadroda kötü adam yok. Anasını satayım. Hepsi iyi. Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Bu FIFA değil ya. Bu FIFA değil ya. Kırmızı. Bunu bu yüzden Ronaldo, işte bu yüzden Ronaldo oynuyor bu sahada.
Beyler. Şans anı diyebilir miyiz? Adam frop şey içiyor, latte içiyor, ne bok içiyorsa. Zor bir şut, yanlış bir şut. Alırım ama. Get in. Hayatımın play'ini yaptım orada. Bana bunu yapamazsın. Offside olmalı. Güzel gol, güzel gol. Yorumsuz ya. Ben hakikaten FIFA'landığımızı düşünüyorum bugün ya. Bugün harbi kol kırmak için her şey var ya. O golü nasıl kaçırıyorsun abi? Herifi yok ettim dar alanda ya. Böyle bozarım oyunu. Kırmızı. Her işte hayır vardır. Her işte hayır vardır. Çok fena söyleyeceğim bu herife. Siktir git şimdi buradan. Adam iyi oyuncuydu. Çok iyiydi. Geçen maç var ya. Uf, içimde kaldı, içimde. Alman. O filmin o almış. Filmin o almış. Yapma Volkan. 88 Theo Hernandez. Stoper mi oynuyor? Bakalım. Evet. Let's go. Kaleci oynatıyor. Uyanık. Uyanık bir şeyler biliyor. Dikkat edin. Şut fake'i. Şut fake'i. Şut fake'i. Şut fake'i. Algılamıyor bazen abi. Offside yok. Ronaldo farkı bebeğim. Ronaldo farkı. <laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Gol olacağından emindim. Adam hayatının pasını attı bu arada. GG. Hocam pik olarak mı geldi? Pik olarak mı geldi? Pik mi? Pik mi? Üst düzey alt ikon. Haydi bakalım. Açtım. Hadi Tolga. Bu sana gelsin dostum. Hollanda bayrağı. Biraz titreteceğim seni. Hollanda bayrağı titredim seni. Hadi Maldini. Oo! Ben böyle bir şey görmedim. Ben gidiyorum buradan. Ben gidiyorum. Ben kaçıyorum buradan.
Tolga'ya mı?
Tolga'ya bu ya.
Tolga yazarsın. O balı ne lan? Hele
Oo! Açıyorum hocam. Açıyorum. Haydi bakalım. Haydi. Hakkında hayırlısı olsun.